Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekeceğiz ama sence ne? Boxer oyunuyla ilgili ve uzun zamandır video çekmiyordum. Hadi videoya geçelim. Şimdi bunu yerle bir edeceğim. Arkadaşım olduğu bile.
Ne dedin?
Bunu yerle bir edeceğim. Arkadaşım olsa bile.
Evet.
Bu ben yokken çalışmış. Ama yine de yeneceğim oğlum seni. Ben yine de yeneceğim oğlum seni. Ben ona kaç vurdum, o bana kaç vurdu. Oy. Lan.
Şşt, lan deme.
Bu hareketi ne ara açtı sen? Allah Allah. Enerji doldurayım, dur dur. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Bunu yerle bir edeceğim ama canlarımıza sakın bakmayın. Oğlum lüm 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 lüm. Öldürdüm. Onu sesini biraz açayım. Vurduğumu fark edemiyorum. Falan sana ultra mega vuruşu atacağım. Adamı üflesem şu an gidecek vallahi.
Oo, kim kazandı?
Ben.
Vallahi.
Hı hı. Ki o dedim ya.
Tebrikler.
Ama ikinci turda da kazanacağım. Oo. Ultra mega vuruşumu yapmışım, haberim yok. Cesaretin varsa gel. Şu an kim kazanıyor? Canlarımıza bak.
Can olarak kim kazanıyor sence? Tabii ben. Oy. Arkadaşlar beni KO yaptı ama bir ki
Oo. Evet. Buraya. Buraya bakarak söyle. Şimdi bu videoyu için bir şey söyle.
arkadaşlar beni KO yaptı ama ben kazanacağım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun, bildirimleri de açın. Beğendiyseniz bir yandan yorum atın.
Yakında yeni videolarla gelecek miyiz?
Geleceğiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.